Volkanların patlamasının temel nedeni magma ve gaz basıncıdır. Magma, yüksek sıcaklıklarda erimiş kayalardan oluşan bir karışımdır. Magma, yer kabuğundaki çatlaklardan volkanın odacıklarına doğru yükselirken, içindeki gazlar da basınçla birlikte birikir. Bu magma ve gaz birikimi zamanla volkanın patlamasına yol açar. Volkanik patlamalar, farklı türlerde gerçekleşebilir. Birincisi, efüzyonel patlamalardır. Bu tür patlamalarda lav volkanın yüzeyinden akar ve sakin bir şekilde yayılır. İkincisi, eksplozif patlamalardır. Bu patlamalarda yüksek basınçlı gazlarla birlikte lav, büyük bir kuvvetle volkanın etrafına püskürür. Volkanik patlamaların etkileri çeşitli olabilir. Patlama sırasında lav, volkanik kül, gazlar ve volkanik camlar atmosfere yayılır. Bu, çevre üzerinde bir dizi etkiye neden olur. Patlamalar ayrıca lav akıntıları, piroklastik akıntılar, piroklastik bulutlar ve lahar adı verilen toprak ve su karışımlarının hareketlerine yol açar.